Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows'taki ses kaydedicisinin nasıl kullanılacağını göstereceğim. Öncelikle eğer masaüstünüze veyahut da araç çubuğunuza herhangi bir kısa yol yerleştirmediyseniz Windows onda şu arama çubuğuna ses kaydedicisi diye yazdığınızda, sadece ses yazdığınızda bile çıkıyor. Ses kaydedicisi burada göreceksiniz. Üzerine tıklayın. Bakın açıldı şu anda. Ee, sizden bir izin isteyebilir. Bunu açtığınızda ben daha önceden açmış olduğum için mikrofon izni vermiştim. Mikrofon izni isteyebilir. Mikrofonun iznini e, evet <clears throat> diyerek vermeniz gerekiyor. Şimdi burada bunu açtıktan sonra bütün işlemimiz aslında mavi tuşlarla olacak. Şuradaki mikrofon kısmına bakın. Tıkladığımızda sesimizi kaybet, kaydetmeye başlar. Tıklıyorum. Şu anda sesimizi kaydediyor. Tekrar mavi kısma tıkladığımda kaydı durdurur. Şuradaki aynı kaydı sadece duraklatır. Yani ikinci bir kayda geçmeniz için değil, aynı kayda devam etmeniz içindir. Dolayısıyla bizim sözlü sınavlarda e, kullandığımız versiyonu hep kaydı başlat, kaydı durdur olduğu için bizim yapacağımız iş şuradaki kısma tıklamak. Bakın buraya tıkladım ve şurada bir tane kayıt çıktı. Burada yapacağımız iş mouse'un sağ tuşuna tıklayıp yeniden adlandır deyip öğrenci ismini yazmak olacaktır buraya. Yeniden adlandır dediğinizde gördüğünüz, gördüğünüz gibi öğrencinin ismi burada çıkıyor. Şuna tıkladığınızda e, bizim kaydettiğimiz sesi veyahut da sözlü sınavdaki sesi dinlemenizi sağlayacaktır. Tıklıyorum. Şu anda sesimizi kaydediyor. Tekrar mavi kısma tıkladığım, evet. Burası dediğim gibi kaydınızı tekrar dinlemek için kullanacağınız yer. İkinci bir kayda geçmek istediğinizde yine mavi mikrofon kısmına tıklamanız gerekiyor. Tekrar tıklıyorum bakın. Yine bu ekran çıkıyor. Yine kaydediyor. Kaydı durdur diyorum. Gördüğünüz gibi yine bir tane kayıt geldi. Yine bunu yeniden adlandır yapıyorum. Öğrenci adı diye yeniden adlandır kısmına tıkladığımda yine buradaki öğrencinin ismini de kaydetmiş oluyor. Yapacağımız işlem bu kadar. Bunları nereye kaydediyor? Hemen onu da göstereyim. Bu ses kayıtlarını belgeler klasörü içerisinde ses kayıtları diye bir tane klasör açıyor. Buna tıkladığınızda bakın bizim kaydettiğimiz iki tane e, kayıt burada mevcut gördüğünüz gibi.